Selamlar herkese. Ben Ebru. Ebrusalisler'e hoş geldiniz. Bugün birlikte örgü oyuncak yapacağız. Başlangıç için çok kolay bir proje, çok keyifli bir proje. Diğer böyle parça parça ördüğümüz oyuncaklardansa. Hemencik bitiyor. Böyle yapıp bir sürü olsun isteyeceksiniz sizde de. Uzatmadan malzemeleri sayayım. Ben 2,5 milimetre şiş kullanacağım, 5 şiş. Ona uygun tabii yün seçtim. Yünüm 50 gram 175 metre. İkisi de aynı markaya ait. Kalan yünlerinizi değerlendirmek için de çok güzel bir proje. Çünkü çok az yün kullanılıyor. Boyutu da zaten böyle işaret parmağım kadar. Ve çocukların bütün gün elinde gezdirmek isteyeceği bir oyuncak. Hadi başlayalım. 2,5 milimetre şiş kullanıyorum. Direkt ona ilmeklerimi atıyorum. Yani çorapta olduğu gibi ben çorapta yarım milimetre büyük şiş kullanıyorum. Öyle bir şeye gerek yok. Sadece ipimizi birazcık uzun bırakıyoruz. İlmek attıktan sonra da kalsın diye. Çünkü bu alt kısmını dikmek için kullanacağız. Herhangi bir ilmek atma yöntemiyle atabilirsiniz ilmeklerinizi. 32 tane ilmekle başlıyoruz. Ben her zaman kullandığım yöntemi kullanıyorum. Size de hangisi kolay geliyorsa onunla başlayabilirsiniz. 32 tane ilmeğimizi atalım, gelelim. 32 tane ilmeğimi attım. Şişlerime 8'er halde böldüm. Hiçbir şey yapmadan, ilmek kilitleme falan, direkt örmeye başlıyorum. Düz öreceğim. Başlayamadım bir türlü. <laughs> Düz örüyorum bütün ilmeklerimi gövde rengiyle 18 sıra boyunca. İlk olarak bunu yapıyorum. Bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Şiş aralarında dikkat edelim sadece. Daha sıkı örelim. 18 sıra. Güneş aldık. Şurası için 18 sıra düz öreceğiz. Sonrasında renk değiştireceğiz. Gövde rengimizle 18 sıra örelim, gelelim.
Evet, gövde rengimizle 18 sıra ördük. Şimdi kazak için bir renk seçiyoruz. Ve gövde rengimizi kesip kazak rengimizle sıra başlangıcında bu başladığımız yerden örmeye başlıyoruz. Biraz ördükten sonra bunları buraya sıkıca bağlayıp burada minicik saklayabilirsiniz. Daha sağlam olması için. Şimdi kazak rengimizle 12 sıra boyunca düz örüyoruz. Hep düz örerek yaptığımız bir oyuncak olacak. O yüzden çok keyifli dedim. Çok çok kolay bir de. Hadi şimdi 12 sırada kazak rengiyle örelim. Sonra ne yapacağımızı söyleyeyim. Evet, kazağımız için 12 sıra ördük. Umarım keyifle ilerliyorsunuzdur. Şimdi tekrar şu baş kısmı için düz öreceğiz ve gövde rengine döneceğiz. Burada yine ipimizi kesiyoruz. Bir daha mor iple şu an işimiz kalmadı. Şimdi ana rengimizi, gövde rengimizi ekleyip 12 sıra daha öreceğiz düz. Ve sonra baş için eksiltmelere başlayacağız. 12 sıra daha örelim. Sonra eksiltme sıralarımızda buluşalım. Evet, 12 sıra daha ördük. Şimdi buradaki eksiltme sıralarına başlıyoruz. 13. sıradayız.
İlk ilmeğimizi bir tane düz örüyoruz. Sonrasında 1, 2, 3, 4 ör, 1 eksilt, yani ikisini birlikte ör yapacağız. Tekrar ediyoruz bunu. Sıranın sonunda bir, yani toplam şurada bir tane düz kalana kadar 4 tane örüyoruz. Sıradaki ikisini beraber örüyoruz. 2, 3, 4. Şununla şunu önden arkaya doğru alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Bunu tekrar ediyoruz. 4 ör, bir tane eksilt. En son bir tane tek ilmeğimiz kalacak. En son bir tane tek ilmeğim kaldı. Şimdi bir sıra hepsini düz örüyoruz. 12 sıra ördük. 13. sırada eksiltme yaptık. 14. sıramın hepsi düz. 15. sıra, yani şuradan itibaren yine eksiltme sıram yapıyorum. Birinci ilmeğimi düz örüyorum. Sonrasında 1, 2, 3 tane örüp eksiltiyorum bu defa. Ve sıra sonunda yine bir ilmeğim kalacak. O zamana kadar 3 ör, 1 eksilti tekrar edeceğim. 1, 2, 3. Evet, yine eksiltiyorum. Eksiltme sıramı tamamladım. 16. sıradayım. Hepsini düz öreceğim.
Artık aralarda düz sıralar örmeyeceğim. Kesintisiz bir şekilde eksilteceğim. 17. sıradayım. İlk ve son ilmekleri hep düz örüyorum. Onları saymıyorum tekrarlarda. Bir taneyi ördüm. Sonrasında şimdi 1, 2 tane ör, eksilt yapacağım. 2 tane örüyorum. <laughs> Şu ilk eksiltlerde hep takılıyorum kamerayı açtığımda. Evet. 2 tane ör, bir tane eksilt. Devam ediyoruz. 2 ve eksilt. 18. sıradayım. En son ne yaptık? 2 ördük, bir eksilttik. Şimdi bir tane örüyorum. Bir örüyorum, bir eksiltiyorum. Çok az ilmeğim kaldı artık. Zaten sona çok yaklaştım. Bir örüyorum, bir eksiltiyorum. En son bir ilmeğim kaldı yine, onu düz örüyorum. Şimdi artık son sıram. Buradan sonra hepsini iğneye geçirip toparlayacağım. Bu sırada da ilk ve son ilmeği yine örüyoruz. Birer tane. Geri kalanların hepsini artık ikişer ikişer eksiltiyoruz. Yani ikisini birlikte örüyoruz. Evet, artık kafasını kapatacağız. En son eksiltme sıramdan sonra 7 ilmeğim kaldı. İpliğimi kesiyorum. Dikiş iğneme geçiriyorum. Ben burada yün iğnesi kullanıyorum. Evet, en son eksiltme sıramdan sonra 7 tane ilmeğim kaldı. İpliğimi kestim. İğneme geçirdim. Hepsini topluyorum. Kaldığım yerden ipliğimle toparlıyorum hepsini.
Böyle sıkıştırıyorum. Bakın kapandı zaten. Sonra böyle sağ sol yapıp buradan birkaç yerden batıp ipliğimi arka tarafına sabitleyeceğim. Bu kısımdan sonra artık buraya ulaştıysak görüntümüz bu şekilde. Ayıcığımızı elyafla doldurarak iğne iplikle dikerek oluşturacağız. Şimdi ilk önce kafası için birazcık elyaf dolduruyorum. Ben boncuk elyaf kullanıyorum. Amigurumi yaparken de böyleydi. Şimdi birazcık elyafımı dolduruyorum. Sonrasında hemen boyun kısmı için iğne ipliğimle dikeceğim. Daha sonra da şöyle şu kadar falan doldurdum. Yani görüntü böyle. Şu an elyaf mor kısımda da biraz var parmağımla ittirdiğimde. İğne ipliğimi hazırlıyorum. Böyle bu kadar falan benim için yeterli. Yaklaşık bir 25-30 santim iplik kestim. Boyun kısmını oluşturacağım. Onun için ne yapıyorum? Ben hep şu arka kısmında başlangıç noktasından başladım şekil vermeye. Bir tanesini şöyle bir tane düzü alıyorum, bir tanesini atlıyorum. Bir tane düzü alıyorum, bir tanesini atlıyorum. Bu şekilde bütün sırayı tam burada şarjım bitti. Şöyle birer tane atlayıp büzgümüzü yaptık. Sonra <clears throat> buradan tamamen büzüyoruz. Şu görüntüye ulaşana kadar. Bunu bağlayıp sonrasında saklayacağız içeriye ipliğimizi. Hala zaten bir miktar boşluk olduğu için şurada boyun kısmında kafayı istediğimiz kadar doldurmaya devam edebiliriz. Şimdi şu kol ve bacak ayrımını nasıl yapacağımızı anlatacağım.
Bunun için ilk önce şunu ben kısaltayım. Sonrasında saklarım. Şimdi şöyle. Sıra başlangıcımız hep belli bir yer ve buraya ben arkasına denk getiriyorum. Şimdi sayıyoruz. Ön ve arka için 8'er ilmek kullanacağım. Kollar için de 8 olacak. Yani 4'ü önde 4'ü arkada gibi görünecek. Şöyle yapıyorum. Sıra başlangıcım sırtın ortası olacak. 1, 2, 4 ilmek sayıyorum. İğnemi koyuyorum buraya bir tane. Sonrasında buradan itibaren 8 ilmek sayıyorum. Sayalım hemen. Şöyle, o da buraya denk geliyor. Sonra ön için 8 ilmek bırakıyorum. Böyle. Ve yine 8 ilmek sayıp arkaya bir iğne daha ekliyorum. Buraları karşılıklı aynı yere denk gelecek şekilde dikiyoruz. İğnelerimle işaretlediğim yerler. Fakat tamamen değil de üzerinde 2 ya da 3 sıra boşluk bırakacak şekilde bitiriyoruz. Şurada falan. Sonrasında ben hemen dolduruyorum. Bacak içinde yine tam ortadan yine 2 sıra boşluk bırakacak şekilde dikiyorum. Şimdi onları yapalım. Diktikçe bir yandan da doldurmaya devam ediyoruz. Bu kol boşluklarını ben böyle tığ yardımıyla dolduruyorum. Şekil almaya başladıkça da çok daha keyifli bir hale geliyor yaptığımız şey. Devam ediyoruz. Bacakları dikmek için bu başlangıçtaki kalan ipliği kullanıyorum ben. Tam ortadan karşılıklı dikmeye devam ediyoruz. Dikiş kısmında sürekli bir altını bir üstünü çevirdiğim için göstermek çok mümkün olmadı. Kamerada da zaten çok zorlanıyorum <laughs> öyle göstermekte. Ama buraya kadar geldiysek zaten dikiş kısmını da atlattığımızı düşünüyorum. Şimdi bacak kısmını dolduruyoruz.
Şeklinin düzgün olmasına dikkat ederek dolduruyoruz. En son ayak kısmı için yine böyle birer atlayarak gibi, bunu çok böyle şey değil, birazcık rastgele ama daha çok birer <laughs> atlayarak yapıyorum ve bir yandan da büzüyorum. Şimdi kulak kısmı için ne yapıyoruz? Ben 2 milimetre tığ aldım elime. Tığla yapacağız. Böyle bir tane ilmek oluşturuyorum ve kulağımı nerede görmek istiyorsam, yani ben şöyle kafayı tuttuğumuzda böyle şu hizaya falan yapıyorum. Sonra karşısındaki de buna denk geliyor. Böyle kafa başlangıcından itibaren 2, 3, 4, 5, 6 tane yaklaşık sayıyorum. Sonra 2 ilmeğe birden şu şekilde ipliğimi takıyorum. Burada bir ilmek oluşuyor. Bunu bu şekilde buraya kilitliyorum. 4 ilmekten oluşacak zaten. Hemen yanındakine bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine de bir tane daha sık iğne, 3 sık iğnemiz oldu. Ve dördüncüye bir tane ilmek kaydırma. Şimdi üst sıraya çıkıyorum. Döndüm. Birinciye bir tane ilmek kaydırma. Hemen dibine. Sonra bir tane üzerine doladım. İkili trabzan şeklinde çıkıyorum. Aynı yuvaya bir tane daha ikili trabzan yapacağım. Yanındakine gidiyorum bu sefer. İçine yine iki tane ikili trabzan. 2 ve sonuncunun üzerine Bir tane ilmek kaydırma. Ben daha sonra bunu sabitlemek için ilk başladığım yerin bir altına bir tane daha yapıyorum. Ve kulağım tamamlanmış oluyor. Bunun hangi tarafını kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Diğer tarafı da ona göre başlayın. Düzler tersler nasıl denk gelecek. Kullandığınız tığın boyutuna göre kulağın boyutu değişecek. İsterseniz bunu 5 ilmeğe yapabilirsiniz, 6 ilmeğe yapabilirsiniz. Kulağımızı tamamladık. Sonrasında bu ipleri saklıyoruz. Şimdi videoda o kısım güzel görünmüyor. O yüzden <laughs> göstermeyeceğim. Aynısından bir tane daha karşıya yapıyoruz. Eğer ki bunu söylemeyi unutmuşum. Hazır göz ve burun kullanmak istiyorsanız kafayı doldurmadan önce takmamız gerekiyordu. Zaten amigurumi yapanlar bilir bunu. Sonrasında ben yüzünü mulinelerle işledim. Hepimizinki zaten birbirinden farklı olacaktır. Benim de yaptığımın hiçbiri birbirine <laughs> benzemiyor neredeyse. Hepsinin kendine ait bir ifadesi oluyor. Bu şekilde yaklaştırayım. Buradan esinlenerek işleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve yaptıklarınızı Instagram'dan benimle lütfen paylaşın. Ebrusalisler. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Birlikte örgü oyuncak yapmaya devam etmek isterseniz bana yorumlarda yazabilirsiniz. Birlikte ne yapacağımıza karar veririz. Daha farklı şeyler yaparız. Hoşça kalın.